You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. 'Cause you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor.
Ve arkadaşlar, kupa kasma bitti. 110 kupa. Bunu 300 kupa yapacağım sonradan. Şu kupa yollarını bir hemen açalım. Savaş kutusu. Bastım. 15 altın ve Shelly. Zaten sadece şey çıkacaktı. 22 tane Shelly. Şimdi savaşçılara girdik. Buradan Shelly'mizi yükseltiyoruz. Tamam. Buradan Nita'yı açacağız. Yeni savaşçı Nita. Nita da geldi arkadaşlar. Buradan savaş kutusu açacağım. Bastım. 23 altın ve 5 Nita, 6 Shelly. Ve hesaplaşma modunu açtık arkadaşlar.
Lan tasolar düştü. Bir şey olmaz. Savaş kutusu bastım. Lan hala karakter çıkmadı arkadaşlar. Colt aldım. Colt'u da aldım. Buradan 200 jeton katlayıcı da aldım. Dükkan ücretsiz bir şey geldi. Oo, ücretsiz kutu beleş. Bastım. Beleşten de bir şey çıkmadı. Şurada Brawl Pass'imizde de. İlk önce 10 elmasımızı alayım. Savaş kutusu. Her türlü bir şey çıkmayacak. Bak çıkmadı arkadaşlar. Biliyordum. Büyük kutu. Bastım. Yine bir şey çıkmayacak. Oo, 31 altın. Bir şey çıkıyor. Bastım. Barley çıktı arkadaşlar. Yani kötü. O kadar kutu açtık. Barley çıktı. Kötü bir performans. Ama yine bundan da karakter çıkarsa güzel olur. 82 altın ve çıkmadı. Emimin sonuçları bunlar arkadaşlar. Ben kupa kasmaya devam edeceğim şimdi. Bunlar.